Mahalleler olmazsa, çünkü onlar bir bakıma şey gibi, alarm gibi, bir tehlike olacak olsa oradan şehre bir e, tampon bölge oluşturacak. Bu da ravinin yorumu. Onların etrafı boşaltmalarından hoşlanmadığı. Fekale ve onlara dedi ki أَلَا تَحْتَسِبُونَ آثَارَكُمْ, İzlerinizi hesaba katmaz mısınız dedi. Kâle mücahidun, Mücahit dedi ki hutahum, yani adımlarını, âthâruhum, adımlarının bıraktıkları izler. En yumşa fil ardı bi arculihim, yani yerlerde, yerde yürüyerek oluşturdukları iz diyor Mücahit. Böylece beş nolu bab, yani izlerin hesaba katılması babı ve babın altındaki hadisler. Burada geçen meşi özellikle geçiyor, yürüme. Yani bineğiyle gelse hayvanın izleri veya arabasıyla gelse tekerin izi. Bunlar hepsi aynı kapsamda olmalı. Çünkü aynı sonucu, aynı eylemin sonucu diye düşünüyorum. Altı nolu bab, ama biri dese ki ben yürüyerek gideyim daha çok sevap olur. Bunun da bir anlamı var. Fakat abartmamak lazım. Bazıları hacca da çünkü öyle gidiyor. Ama yine onların da sevap alacağını ben düşünüyorum yani. Yapmak gerekir mi konusu ayrı bir konu. Ama gideni gördüğümde de bazen yollarda denk geliyor böyle insanlar, hacca gidiyorlar yürüyerek. Siz gördünüz mü hiç bilmiyorum. Ta Hazreti İbrahim'in çağrısına Cenab-ı Hak diyor ya وَاَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ. Yürüyerek ve her bine, her tür binek üzerine, ayette var gerçi ama yürüyerek önce anıldığı için onun daha faziletli olduğunu bazı kimseler düşünüp yürüyerek yola çıkıyorlar. Biraz da herhalde işleri güçleri yerinde.
Emekliyse
Yok öyle emekli kimseler değiller.
biraz zor.
Yani ya, yaşlı kimseler değiller, gençler. Peki geldik yedi nolu baba. Babu altıya geldik. Babu fadlil işâi fil cemaati. Yatsı cemaatle kılmanın fazileti. altı yüz yirmi altı nolu hadis. Haddesena Umar ibn Hafs'in. Bize Ömer bin Hafs anlattı. Kâle dedi ki Haddesena Ebi, bana bize babam anlattı. Kâle dedi ki Haddesena el-A'meşu, bize el-A'meş anlattı. Kâle dedi ki Haddeseni Ebu Salih'in, bana Ebu Salih anlattı. An Ebi Hureyre'te, o da Ebu Hureyre'den. Kâle dedi ki Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Leysa salat leysa salatun ethqala alel munafikina minel fecri vel işai. Münafıklara sabah namazından ve yatsı namazından daha ağır gelen bir namaz yoktur.
وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا ف۪يهِمَا bilseler bu iki namazdaki kıymeti, değeri, لَأَتَوْهُمَا o ikisine gelirlerdi. وَلَوْ حَبْوًا sürünerek de olsa. Yani bu hadisleri oku da gel de yatsıyı cemaatle kılma, gel de sabaha cemaate gitme. Bunları esasında çerçeveletip camilere de asmak lazım. Göz önüne de koymak lazım. Sadece camiye değil. Çok ağır bir tehdit var münafıklara bu iki namaz, ama çok özenle söylenmiş. Yani bu ifade şöyle değil. Yatsıya ve sabah namazına cemaate gelmeyenler münafıklardır. Böyle değil. Ee, ama onu hissettiren özenle kullanılmış, dikkatli kullanılmış bir söz. Çok da hassas bir şey. Sabah namazından ve yatsı namazından daha ağır bir şey yok münafıklara diyor. Dolayısıyla bunların ağırlığını hisseden kimseye, bunlara gitmekte zorlanan kimseye dikkat et kendine. Münafıklarla ortak bir yönün var, belki münafık olabilirsin dürtüsünü veriyor. Oradan kışkırtıyor onu kendi aleyhine. Bu hususta dikkatli olması hususunda. Yani bu ifade son derece hassas ve güzel bir ifade bu. Vaktiyle derler ki Erzurum müftüsü, ben adını şimdi hatırlamayacağım. Belki rahmetli Solakzade yahut başka bir böyle meşhur bir isim. Demiş ki kafirler namaz kılmaz. Bu sözünü bazı kimseler de çıkmış demişler ki Hoca Efendi dedi ki işte namaz kılmayanlar kafirlerdir. Üç aşağı beş yukarı aynı manayla rivayette. O da kendisine başvurulduğunu demiş, ben öyle demedim. Ben dedim ki kafirler namaz kılmaz. Bu söz de doğru. Hakikaten kafirler namaz kılmaz. Ama sözün hissettirdiği şey iyi hoca da biliyor, biz de biliyoruz. Hazreti Peygamber'in ifadesi de ona benziyor. Yani demek istiyor ki sabah namazına ve yatsı namazına gelmek münafıklara ağır gelir.
Tersi doğru değil.
Tersini söylemiyorum, boş bırakıyorum. Orada ne hissediyorsan gerisi sana kalmış. Ama biz alıyoruz alacağımızı veya almaya çalışıyoruz. Eğer Rabbim almayı nasip etsin. Çünkü şu ifade وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا ف۪يهِمَا bilselerdi ne kıymetini لَأَتَوْهُمَا وَلَوْ حَبْوًا sürünerek de olsa gelirlerdi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir sohbetçi dinliyordum bir vakit. O bu Deccal'i anlatıyor. Deccal'le ilgili hadisleri anlatıyor.
Bazıları problemli o hadislerin ama onun işte nedenle etkili olduğunu, insanlara nedenle çok şeyler vereceğini kendi safına çekmek için falan. Böyle milletin şey dinlemesini galiba yadırgadı. Yani rahat böyle. Diyelim diyor ki nehir dolusu bir şey verecek ya şu kadar şey verecek. Kimse ya falan yapmıyorlar. Yani umurumuzda mı ne verirse versin havasındalar. O da dedi ki sohbetçilere, güzel bir noktadan dinleyicilere, dedi ki sanki hiç önemli şeyler vermiyormuş gibi hiç tepki koymuyorsunuz yani yapmaya ondan veriyor falan. Böyle hiç umursamazmışsınız gibi. Halbuki dedi ben bu tür değerlerin bizim hayatımızda çok etkili olabileceğine inanıyorum. Yani bu ufak tefek vergilerin çok şeyi değiştirebileceğine. Mesela örnek vereyim dedi. Burada ben de sabah namazını kılıyorum. O caminin imamı kendisi herhalde. Buraya dedi yedi sekiz kişi ya bilemedim bir saf geliyor. Şu anda tabii o an bu sohbetin yapıldığı an kalabalık cami. Ama desem ki yarın sabah gelenlere elli euro verilecek adam başı. İnanıyorum ki bırak kendini getirmeyi çocuklara da belki verilir diye, çocuklarını da hanım sen de gel belki seni de sayarlar diye buraya herkesin geleceğini düşünüyorum dedi. Hayır yanılıyorsunuz hocam, kimse gelmez diyen varsa parmak kaldırsın. Kimse parmağını kaldırmadı. E dedi elli euro bu işi değiştiriyorsa dedi, Deccal'in verdikleri bundan çok çok fazla. Dolayısıyla çok ciddi şeyler veriyor. Aman ha onun zamanına kalmayalım, bizi dinden imandan çıkarır bu adam diye bundan huzursuz olacağınıza müsterih müsterih dinliyorsunuz dedi ya. Adam şunu veriyor, bunu veriyor diyorum. Şu kadar büyük şeyler veriyor.
E şimdi
Demin Hazreti Peygamber'in benzer bir ifadesi vardı. Eğer ucunda biraz et bulunan kemik olsaydı gelirlerdi diyor. Ne kadar incitici bir şey bu. لَقَدْ هَمَمْتُ أَنْ آمُرَ الْمُؤَذِّنَ. Hazreti Peygamber sürünerek de olsa gelirlerdi dedikten sonra diyor ki İçimden öyle geçti ki müezzine emredeyim, feyukime, kâmet getirsin. ثُمَّ آمُرَ رَجُلًا, sonra bir adama emredeyim. يَاُمَّ النَّاسَ, insanlara imamlık yapsın. Kendisini boşa çıkarıyor. ثُمَّ آخُذَ شُعْلًا مِنْ نَارٍ, sonra ateşten bir meşale kapayım elime. فَأُحَرِّقَ عَلَى مَنْ لَا يَخْرُجُ اِلَى الصَّلَاةِ بَعْدُ, henüz daha namaza çıkmamış olanların evlerini başlarına yakayım diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle arzu ediyorum, böyle içimden geçiyor diyor hadiste. Bu da Altınoğlu bab yatsı namazının cemaat halindeki faziletine dair bir hadis verdi İmam Buhari. Bir mülahaza yok ise şayet yedi nolu baba.
Hocam şimdi buna istinaden de o derece olayları yirmi beş defa, yirmi yedi defa, bu kinayeli bir şey mi yoksa bir rakamsal bir şey var mı?
Özendirme mi? Nedir bu şeyinden?
Üstünlüğünü gösteriyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Bir de rakamsallığı niye vaaz
Yani yirmi beş dese de bizim için bir, yani gitmeyenler açısından <laughs> yetmiş dese de. Ama gidenler açısından büyük bir rakam tabii. Yani bir kıldığınız namazın yirmi beş katını düşünün. Ama nasılsa öyle bir duygu bizi sarıyor ki ya bana bir tanesi de yeter.
yirmi beş lira olarak düşünürsek daha net olur.
Yani biz çocukken farzı kılıyorduk. Sünnetin ne işe yaradığını çok bilmiyorduk. Şefaat, mefaat bir şeyler diyorlardı böyle. Anlayamadık da bir günkü arkadaşlar arasında ya Allah falan, Allah üzerinden meseleyi konuşuyoruz. Sünnet münnet de, bu ne dedik yani? Bir dedi ki babamdan ben duydum, dedi, Hazreti Peygamber dedi bir şey yapmazmış dedi ama ben hatırlamıyorum dedi. Öteki dedi ben hatırlıyorum şefaat mefaat bir şeyler. Sonra biz meseleyi çok iyi anlayamadığımızdan, bilemediğimizden şu neticeye bağladık. O, o, biz dedik kılalım dedik, o, dedi, <laughs> o da olmasın. Yani ya biz farzı sadece kılalım, o şefaat, o da neyse onu da yapmasın. Yani ne, ne, ne olduğunu da bilmiyoruz yani boyutlarını falan. Dolayısıyla kılmayanlar açısından ne olduğu çok önemli değil yani. yirmi beş mi, yetmiş mi, seksen mi? Kılanlar açısından bu haliyle bile olsa ki ben bununla sınırlı olacağını sanmıyorum. Daha fazla da olur yani. Çünkü düşünün sadece sallallahu aleyhi ve sellem cemaat ile namazdan söz etmiyor. Yola çıkıldığında atılan adımdan söz ediliyor. Oraya gittiğinde beklemekten söz ediliyor. O da namaza katılacak deniyor. Dönüş adımlarının da hesaba katılacağından söz ediliyor. Yani onu o yüzü de bini de gelip geçebilir. Ee, yedi yüz katına kadar bile varabilir Kur'an'daki tarifiyle. O kadarını bilemeyiz. Ee, ama bu sadece gelene daha fazla verilirden ziyade gelmeyenlerin sorumluluk altında olduğunu hissettiren boyutu esas bizi harekete geçirecekse geçirecek. Yani ümitlerin etkisiz kaldığı yerde korkuları devreye koymak lazım. Çünkü insan ümitlerinden vazgeçebiliyor. Yani cennette çok yüksek bir yer olmasa da şöyle hallice bir yerde, orta halli bir yerde bana keser diye düşünüyor. Ama bu konu bence öyle düşünüldüğü sürece çözülecek bir konu değil. Konu fazilet üzerinden düşünülmemeli. İlk hadis üzerinden düşünmeli. Vücubu salatil cema'a. Cemaat namazına katılmak vaciptir. Bu ne demek? Gelmeyen günaha düşer. Gelmeyenin sorumluluğu vardır. Allah karşısına alıp niye cemaate gelmedin diye vebal e, öngörecek, yazacak ve bundan ötürü cezaya düşeceğiz. Namaza gitmezsem cemaate cehenneme, azaba düşerim korkusu. Bunu biz uyduralım, ortaya çıkaralım demiyorum.
Hadiste bunun gerekli olduğunu, vacip olduğunu zaten görüyoruz. Gerekli olan şeyin yapılmaması e, ceza doğurur, sorumluluk doğurur. Oradan bir şeyler yaparsak etkili olacağını düşünüyorum cema cemaat namazı hususunda. Fazilet bağlamındaki vurgular e, çoğu nefiste, kendim de buna dahil olmak üzere, etkisini zamanla kaybediyor. Yani diyor ki bir derecede bana yeter. yirmi altı dereceyi e, den feragat ediyorum. Halbuki burada yok ama o hadis ne kadar sahih bilemiyorum. Hazreti Peygamber'in şöyle bir hadisi de var. La salate li caril mescidi illa fil mescidi. Mescidin komşusuna mescitten ayrı bir yerde namaz yoktur. Namaz yoktur diyor yani. Evde kıldığı namaz da namaz değildir gibi. Bu nokta üzerinden gidersek cemaat namazının önemini daha kavrayabiliriz.
Hocam burada şeyi yani e, mali boyutta bakınca maddiyat gibi net gözükmüyor olay yani ya da inançla ilgili belki o yani inancın derecesiyle ilgili. Hani bir lira mesela yirmi beş lira desek bu sefer iş değişiyor yani hemen.
Evet.
Yani mesela evde kılınan namaza bir lira, camide kılınan namaza yirmi beş lira desek o hemen kavramlar değişiyor insanın kafasında.
İyi lira diyelim yani. İstersen yeni lira diyelim.
Yok yani ben e, şeyi netleştirme açısından.
Yeter ki etkisi olur. Evet, etkisi olsun ama o orada peşin verilmediği sürece inanın bana o gelmeyecekler, yine gelmeyecektir. Ama peşin verilirse inan beş lira bile fark doğurur.
Doğru.
beş lira.
Evet.
Belli bir zaman olacak. O zaman da bitti mi o da biter.
Çünkü adam der ki beş lira habire gelecek. Düzenli gelen bir beş lira.
Ayda yüz elli lira getiriyor.
Yani ayda, aydaki beş kesmese bile aydaki halini hesap eder. yüz elli lira.
Bir yıla vurdu mu?
Yıla vurdu mu ciddi rakam kaçırmayayım der. Gelir. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة Allah تعالى وبركاته.
Ve aleykümselam.